Merhaba, Ne Yapılır kanalına hoş geldiniz. Trendyol'da satışa yeni başlayacaksanız, eğer size dikkat etmeniz gereken önemli konulardan bahsedeceğim, bunları mutlaka dikkate alın. İlk dikkat etmen gereken konu marka tescili. Eğer bu işi ciddi yapmak istiyorsan ve para kazanmayı hedeflediysen mutlaka marka tescili almalısın ile aşamada. Çünkü marka tescili almak üç beş ay sürüyor ve sen Trendyol'da satışa başladığında marka tescilin olmadan ürün yüklersen rakiplerin senin ürünlerinin altına kendi ürünlerini ekleyip senden ucuza fiyatla satabilir. Bundan dolayı müşterilerin rakiplerine gider ve sen satış yapamazsın. Eğer iyi kazanç elde etmek istiyorsanız mutlaka aldığınız ürün grubunda iyi araştırma yapın ve aynı kalitede daha uyguna ürün bulmaya çalışın. Ürün aldığınız yerler her zaman üretici olmayabiliyor. Aracı ve komisyoncuları aradan çıkartın ve iyi pazarlık edin. Unutmayın, bir lira bile indirim alsanız binlerce kargo çıkarttığınızda ciddi paralar ediyor. Asla unutmayın ki çoğu batan ticaretçiler maliyetleri düzgün hesaplayamadığından kendisini para kazandığını düşünüyor ama belli bir süre sonra cebinde olanı da kaybediyor. Mutlaka şunları ihmal etmeyin: ürün alış fiyatı, komisyon, kargo, K D V. Senden ricam beğenebilir misin bu videoyu? Merak ettiğin bir şey olursa yorum at. Takip edersen de çok güzel olur.